Merhaba sevgili öğrenciler. Ebru Anne'nin kanalına hoş geldiniz. Bugün beş rakamı ile nasıl kolay çarpma işlemi yapılır sizlere anlatmaya çalışacağım. Evet, sizlere anlatacağım işlemleri yazı tahtama yazdım. Hemen başlayalım. yirmi altı ile beşi çarpacağız ilk etapta. Evet, yirmi altı ile beşi nasıl kolay çarparım? Hemen bakalım. yirmi altının öncelikle yarısını buluyorum. yirmi altının yarısı kaçtı sevgili öğrenciler? Evet, yirmi altının yarısı on üçtür. on üçü hemen buraya yazıyorum ve yanına bir sıfır ekliyorum. Sonucum yüz otuz. yirmi altı çarpı beş eşittir yüz otuz. Evet, seksen sekiz çarpı beşi yapalım. seksen sekizin yarısı kırk dörttür. Ne yapıyorum? kırk dördü buraya yazıyorum ve yanına sadece bir sıfır ekliyorum sevgili öğrenciler. Ne kadar kolay bir yöntem değil mi? Evet, doksan altı çarpı beş. doksan altının yarısı neydi sevgili öğrenciler? Evet, kırk sekiz. Ne yapıyorduk? kırk sekizi hemen buraya yazıyorum ve yanına sadece bir sıfır ekliyorum. Sonucumuz dört yüz seksen. Devam edelim. kırk altının yarısını hemen yapıyoruz, yazıyoruz. kırk altının yarısı yirmi üçtür. Yaz yirmi üçü. Yanına sıfırını ekle ve havanı at. <laughs> Evet, devam edelim. seksen iki çarpı beş. seksen ikinin yarısı kırk birdir. Evet, kırk biri yazalım. Yanına da sadece bir sıfır ekleyelim. seksen iki çarpı beş sonucumuz dört yüz on. Evet, e, sizleri duyar gibi oluyorum. Peki kalanlı bölmelerde nasıl, e, beş, e, yöntemiyle çarpma yapabiliriz diye. Şöyle yapacağız sevgili öğrenciler. Tabii ki otuz üçün tam yarısını alamıyorum. Buçuklu çıkıyor. otuz üçün yarısı on altı buçuk. Evet, on altı buçuk. Virgülü yok et. yüz altmış beşi buraya yaz. Bu kadar kolay bir yöntem. Evet, kırk yedi çarpı beş. Sevgili öğrenciler, kırk yedinin yarısı nedir? yirmi üç buçuktur. Gönder virgülü. Yaz iki yüz otuz beşi. İşte size kolay bir yöntem. Evet, bir örnek daha yapalım. altmış dokuz çarpı beş. Evet, altmış dokuzu beş ile çarparsam, evet, altmış dokuzu beş ile çarparsam acaba sonuç kaç çıkar? Hmm, zihinden çarpmaya kalkarsam biraz zamanım alacak. Kağıt üzerinde de çarpmak istemiyorum. O zaman hemen bu yönteme başvuruyorum. altmış dokuzun yarısı, hemen bakalım. otuz dört buçuk, yok et virgülü.
Ve sonucunu üç yüz kırk beş olarak yaz. Evet, üç basamaklı bir iki örnek yapmak istiyorum sevgili öğrenciler. Bu yöntemi seveceğinize inanıyorum. Çok kolay, bilgi çantanızda olması gereken bir yöntem. Evet, ilerleyen zamanlarda yine farklı, keyifli ve kolay yöntemlerle yine sizler için video çekimlerim olacak. YouTube kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın sevgili öğrenciler. Güncel videolar karşınıza çıkacaktır abone olduğunuz takdirde. Evet, şöyle yapalım. Hemen bir e, rakam yazalım. Bir üçlü, üç basamaklı bir rakam. yüz yirmi iki olsun. yüz yirmi ikiyi beş ile çarpalım. Evet. Nasıl kolay çarpabiliriz? on ikinin yarısı nedir? Hemen on ikiyi ele alıyorum. on ikinin yarısı altıdır sevgili öğrenciler. Evet, altıyı hemen buraya yazıyorum. Daha sonra iki ile beşi çarpıyorum. iki kere beş, on. Sonucum altı yüz on. Evet, son bir e, örnek daha yapmak istiyorum. Hemen bir üç basamaklı sayı yazalım. sekiz yüz kırk dört olsun bu defa. sekiz yüz kırk dördü beş ile nasıl çarpabilirim? Evet, hemen sizlere soru yöneltiyorlar. sekiz yüz kırk dört çarpı beş kaç eder diye. Ne yapıyoruz? Hemen bu yöntem aklımıza geliyor. İlk iki rakamın yarısını alalım. Evet, ilk iki rakamın yarısı seksen dördün yarısı kırk iki. Yaz kırk ikiyi. dört kere beş yirmi. Ekle, sonucum dört bin iki yüz yirmi. Evet sevgili öğrenciler, sizlere bugün çok güzel beş kuralını anlatmaya çalıştım. Çok güzel bir yöntem, akılda kalan ve bu tarz çarpma işlemlerinde başvurabileceğiniz bir yöntem. Bilgi çantanızda yer alsın. İlerleyen zamanlarda mutlaka işinize yarayacaktır. Evet, kendinize iyi bakın. Bugünlük benden bu kadar. Ee, YouTube kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Güncel videoları takip ediyorsunuz. Birbirinden güzel, birbirinden kolay ve keyifli yöntemlerle sizlerin karşısında olacağım sevgili öğrenciler. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.